Hannibal ve Pön Savaşları. Roma'da milattan önce 3. yüzyılda başlayan olağanüstü zenginlik, Kuzey Afrika'da Kartaca, Kartago adında bir rakibin çıkmasıyla çok zorlanır. Romalılarla Kartacalılar arasında 120 yıl boyunca sürecek bu savaşlar Batı Akdeniz'de hakimiyet kurma mücadelesidir. Kartaca halkına Pönler denmesinden bu savaşlara Pön Savaşları, İngilizcesiyle Punic Wars diye denir. Kartaca milattan önce 800 yıllarında Fenikelilerin şimdiki Tunus'ta kurduğu bir kent devletiydi. Kartaca, Kartago, Tunus'un Tunis şehrinde antik bir kent, bir ören yeridir. Tunus'un Efes'i gibidir. Fenike dilinde Kartaca yeni şehir, yani Kart yeni, Hadeş şehir anlamındadır. Kartaca milattan önce 3. yüzyılda Akdeniz'in en zengin ülkesi haline gelmişti. En önemli ihraç maddesi zeytin ve zeytinyağıydı. Yağ özellikle kandillerde kullanıldığından çok değerliydi. Roma'da konsül Appius Claudius'un yaptığı ve halen kendi adıyla anılan yol olan Via Appia, İtalya'nın güneyinden gelen yolları Roma'ya bağlamış ve böylece ticaret hızlanmıştı. Kartacalılar Messina'yı ele geçirince tüccar olan konsül Appius Claudius buna karşı askeri hareket başlatır. Birinci Pön Savaşları Milattan önce 264-241 yılları. Kısmen Sicilya'ya hakim olan Kartacalıların Sicilya'nın tümüne hakim olmak istemesiyle başlar. Kartacalıların 5 sıra kürekli savaş gemileri vardı. Buna karşın Romalılar da deniz savaşına hazırlanmak üzere yeni bir donanma inşa ederler. Gemilere çok tecrübeli olan denizci Grekleri yerleştirirler. Bir de deniz savaşlarına yenilik getirirler. Düşman gemilerini kanca ile yakalamak. Roma gemicileri kancalar atarak düşman gemisini kendi gemilerine bağlıyor ve sonra da Roma askerleri düşman gemisine atlayarak gemiyi ele geçiriyorlardı. Romalılar denizlerde Kartaca'yı yenerler. Sonra Kartaca çevresini talan ederler. Savaş Kartacalıların tazminat vermeyi kabul etmesiyle son bulur.
İkinci Pön Savaşları ve Hannibal. Milattan önce 218-201 yılları. Milattan önce 218 yılında Roma Senatosu Kartaca ile yaptığı anlaşmaya uymayarak İspanya'daki Sagonte'yi, bugünkü adıyla Saguntum kentini korumasına alır. Kartacalılar da Saguntum'u kuşatırlar. İspanya'daki Kartaca ordusunun komutanı 25 yaşındaki Hannibal Barca'dır. Hannibal Sagonte'yi kuşatıp ele geçirir. Roma ordusunu dağıtır. Romalılar Kartaca'dan Hannibal'ın kendilerine teslim edilmesini isterler. Bunun reddedilmesi üzerine Roma Kartaca'ya savaş ilan eder. Roma tam Afrika'ya çıkartma yapmayı planlarken Hannibal fillerin de olduğu büyük bir ordu ile İspanya'dan İtalya üzerine yürür. Hannibal'ın 20.000 savaş fili vardı. O günün filleri bugünün tankları gibiydi. Kartaca ordusu Güney Galya'dan geçip Alplere varır. Roma, Hannibal'ın deniz yoluyla geleceğinden emindi. Askeri hazırlıklar buna göre yapılmıştı. Ama büyük bir taktik ustası olan Hannibal Alplerden Po Ovası'na iner. Hannibal peş peşe Roma ordularını yener. Roma korku ve heyecan içindeydi. Sadece ordusu değil, morali de çöker. Artık Roma'ya giden yol ardına kadar Hannibal'ın önünde açılmıştır. Milattan önce 216 yılında Güney İtalya'da Cannae'da Hannibal 80.000 kişilik bir Roma ordusunu çevirerek neredeyse tümünü yok eder. Bugün Cannae, İtalya'da Bari'nin kuzeyinde, Barletta şehrinin batısında Canne della Battaglia adlı bir ören yeridir. Milattan önce 211 yılında Hannibal Latium'a girer. Roma'yı bir tepenin üzerinden görebilecek mesafeye gelmiştir artık. Roma dar sınırlar içinde sadece kentini savunabiliyordu. Halen bilinmeyen bir nedenden Hannibal Roma üzerine yürümez. Sonunda düşmeye hazır olan Roma kendini toparlar ve tehlikeyi atlatır.
Toparlanan Roma ordusunun komutanı Cornelius Scipio, İspanya'daki Kartaca ordusu üstüne yürür ve onları yok eder. Kartaca Senatosu Hannibal'a yardım etmez. Onun aşırı kuvvetlenmesinden korkarlar. Hannibal son 10 yıl içinde defalarca Kartaca'ya başvurarak taze kuvvetler, maddi yardım ve silah talep eder. Ama Kartaca Senatosu sadece seyretmekle kalır. Scipio Afrika'da Kartaca'nın tahıl ambarı olan Bagrades'i ele geçirir. Kartaca tahılsız kalır. Bunun üzerine Halk Meclisi Hannibal'ı geri çağırarak kentin savunmasını ona verirler. Milattan önce 202 yılında Kartaca yakınlarında Zama'da yapılan Roma-Kartaca Savaşı'nda Hannibal yenilir ve Anadolu'ya kaçar. Kartacalılar Afrika dışındaki toprakları Romalılara bırakır ve 50 yılda vergi vermeyi kabul ederler. Scipio elde ettiği ganimetlerle Afrika'dan çok zengin olarak döner. Artık adı Scipio Africanus yani Afrikalı Scipio olur. Roma'nın en ünlü komutanı ve devlet adamı olmuştur artık. İkinci Pön Savaşı'ndan sonra Roma Sicilya'yı da alarak Batı Akdeniz'in tek hakimi ve tek vergi toplayıcısı olur. Üçüncü Pön Savaşları Milattan önce 149-146 yılları. Kartacalıların gelişen ekonomik zenginlikleri Romalıları yeniden tedirgin etmeye başlar. Roma'ya 50 yılda ödemesi gereken savaş tazminatını ödeyebilecek kadar zenginleşirler. Senatör Cato 81 yaşında Roma senatörlerinden oluşan bir heyetle Kartaca'yı ziyaret eder. Gördüklerinden şaşkınlığa uğrar. Bu kadar zenginliği, bu kadar gelişmeyi asla tahmin edememişti. Roma'ya dönünce senatoda her söylevinde aynı şeyi söyler. Delenda est Carthago. Kartaca yok edilmelidir. Bunu diyor, başka bir şey demiyordu. Bütün söylevlerini bu sözlerle bitirir. Her neden bahsederse bahsetsin lafı Kartaca yıkılmalıdır'a bağlar. Bu aslında boş verin başka her şeyi, esas mesele budur manasındaydı.
Yaşlı Cato'nun tam cümlesi aslında şöyledir. Ceterum censeo Carthaginem esse delendam. Yani bana göre Kartaca yıkılmalıdır. Batı dillerinde ceterum censeo bana göre, bence takıntılı durumlarda tekrarlanan bir söz olur. Yaşlı Cato'nun ısrarları sonucunda Roma Kartaca'ya savaş açmaya karar verir. Gerekçe de kolay bulunur. Roma'nın kışkırtmasıyla Afrika'da Numidia Krallığı Kartaca'ya savaş açar. Roma ordusu Afrika'ya çıkartma yapar. Kartaca ancak 2 yıl dayanabilir. Sonunda tamamen yakılıp yıkılır. Yaklaşık 1 milyon Kartacalı'dan ayakta kalan 50 bin kadarı köle olarak satılır. Kentin tüm zenginlikleri Roma'ya taşınır. Kartaca o kadar yıkılır ki dümdüz edilir. Kalan harabe üzeri sabanla kazılır ve hatta tahıl ekilir. 700 yıllık Kartaca tarihten silinmiş olur. Artık Roma'nın rakibi yeryüzünden tamamen yok edilmiştir. Romalılar buna benzer cezayı Yunanistan'da Korintas'a da verirler. Her iki olayın olduğu milattan önce 146 yılı Roma'nın en önemli dönüm noktalarından olur. Kartaca'nın yıkılışından sonra Roma'da asiller askeri başarı, servet ve saygınlık peşinde koşmaya başlarlar. Elde edilen başarı aristokrat aileler arasındaki rekabetçi ve mevki edinme hırsını körükler. Bu nedenle toplumun birçok kesimini kendilerinden soğuturlar. Bu da milattan önce 130'larda Tiberius Gracchus ve dostlarının reform isteklerine temel oluşturur. Roma'da yeni bir dönem başlar. Tüm bunlar Julius yani Jules Caesar'ın iktidar gelmesine kolaylaştıracaktır. Bir dahaki videoda Hannibal ve Fenikelileri anlatacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Celal Küçük. Bu videomu beğendiyseniz lütfen abone olun, paylaşın ve bir yorum yazın. Çok teşekkür ediyorum.